İmren Hanım'a geçerken şimdi Turhan Bey'in gündemde tuttuğu, partinizin de tabii ki gündemde tuttuğu bu meselede bir kez daha söyleyelim. PKK'nın yapmış olduğu drone saldırısında yaralanan kahraman askerlerimizin üçünün durumunun ağır olduğu. Mesela bu konuda Turhan Bey sormuş Savunma Bakanı'na ve belki de ya Allah korusun inşallah öyle değildir ama vefat etmiş, şehit olmuş da olabilirler. Bilemiyoruz çünkü açıklama yapılmadığı için.
Yani
Eş zamanlı olarak İmren Hanım biliyorsunuz ciğerimiz yanıyor, topraklarımız yanıyor yaz aylarında. Hani kimileri komplo teorisi diyor ama şimdi Turhan Bey'in bu sözlerinin de üzerine sizin de dikkat çektiğiniz gibi bu açılımsal sürece rağmen mesela yangınları PKK çıkarıyor diyenler de var. Çıkarıyor olabilir mi? Mesela bu süreç tesadüfen midir? Yoksa böyle bir risk, ihtimal görüyor musunuz? Ne diyorsunuz?
ya bunlar tabii spekülatif açıklamalar olur şu anda, şu aşamada. Ama elbette ki bütün bakış açılarıyla değerlendirilmesi gereken durumlardır. Şimdi ben biraz önce sosyal medyada denk geldim. Adım adım yürüyerek yangın çıkaran bir şahsı çekmişler uzaktan video ile mesela. Bu ne insan vicdanına sığan bir durum, ne de geleceğimizi bu kadar rahat harcayabileceğimiz bir anlayışa sahip olabileceğimiz, rahatlığa sahip olabileceğimizi gösterir bir hal olmalı. Ama bunların hepsinde biraz önceki konuya dönersek, çünkü terörsüz Türkiye, evet, kim istemez ki bunu? Tabii ki de ne şehidimiz olsun, ne ağlayan anneler babalar olsun, ne eşler çocuklar olsun. Lakin 50 yıllık bu teröristlerle birlikte uğraştığımız tarihe bakarsak 50 bin tane şehidimiz var. Şimdi 50 bin şehit, ben bunu söylerken rakamsal olarak çok rahat ifade ediyorum gibi geliyor. Ama 50 bin ve bu 50 bin kişinin ailesi ve bunun yanında daha gaziler yok. Belli uzuvlarını kaybetmiş askerlerimiz yok. Bu kadar da kolay adlandırabileceğimiz, bu kadar kolay değerlendirebileceğimiz bir konu değil. Ve kimse kusura bakmasın. Bu göz ardı edebileceğimiz bir sorun değildir ifadesini ben asla kabul etmiyorum. İyi Parti olarak biz kabul etmiyoruz. Bu memlekette etnik problemlerden dolayı vatandaşların bir ayrıma uğradığı bir örnek gösteremezsiniz. Şimdi Kürt sorunu vardır. Bunun yok olduğunu söylememiz yok olduğu anlamına gelmez diyor bazı siyasi parti liderleri, ayrıca gazeteciler, ayrıca belki bazı düşünürler, vatandaşlar. Lakin durum böyle değil. Yani Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu cumhuriyeti kurarken üniter devlet yapısıyla ve vatandaşlık tanımıyla zaten etnik ayrımların hepsini çözerek bu cumhuriyeti kurdu. Ve bu cumhuriyet bütün demokratik unsurları, bu çevremizde yaşanan sorunlu ülkelerin sağlayamadığı cumhuriyetin getirilerinin hepsini daha kurucu iradeyle 100 yıl öncesinde zaten yapmıştı. O yüzden bunun üzerine tartışılacak bir konu yok. Yeni bir vatandaşlık kavramına falan ihtiyacı yok bu ülkenin. Hiç kimse kusura bakmasın bu noktada.
Hı hı. Şimdi bu
Ve hain bölücü başı
Hı hı.
ve şehit kanıyla beslenmiş adamdan biz barışla ilgili bir umut bekleyemeyiz. Onu muhatap alamayız. Ve bunu devlet anlayışıyla, devlet aklıyla bize dayatmaya çalışan bu tek adam sistemine de biz kuruluşumuzdan itibaren karşı durduk ve karşı durmaya da devam edeceğiz.